Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir simit tarifim olacak. İçi yumuşacık, dışı çıtır çıtır enfes bir tarif. Sizler de mutlaka bu tarifi deneyin diyorum ve hiç bekletmeden tarifime geçmek istiyorum. İyi seyirler. Öncelikle karıştırma kabımın içerisine bir su bardağı ılık sütü alıyorum. Ardından bir paket toz maya ilave ediyorum. bir buçuk yemek kaşığı şeker ekliyorum. Öncelikle bunları biraz karıştıralım. Sonrasında bir şişe maden suyu ekliyorum. Maden suyu çok yakışıyor arkadaşlar. Ardından bir çay bardağı sıvı yağ. Onu da ekledikten sonra tuzunu da ekliyorum. Bir tatlı kaşığı. Tekrar karıştırdıktan sonra yavaş yavaş ununu eklemeye başlıyorum. Ununu yavaş yavaş ilave etmeye özen gösterin. Toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Sizler de farklılık göstereceği için lütfen ununuzu yavaş yavaş ilave edin. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edeceğiz. Hamurum tamam. Şimdi üzerini kapatıyorum ve ılık bir ortamda otuz dakika kadar bekletiyorum. Hamurumuz yarım saat kadar dinlendi ve mayalandı. Şimdi üzerini açıyorum. Maya kokusunun gitmesi için şöyle bir havalandırıyorum. Havasını alıyorum hamurumuzun. Hamuru masaya aldıktan sonra birkaç dakika daha yoğuruyorum. Hamurum gerçekten çok güzel, özlü bir hamur oldu. Şimdi ortadan ikiye böldükten sonra eşit parçalara ayırıyorum. Ayırmış olduğum parçaları avucumun içinde yuvarlayarak bezelere ayırıyorum. Dokusu da yumuşaklığı da harika bir hamur olmuş. Gerçekten çok güzel. Bezelerin eşit olmasına dikkat ediyorum. Tüm bezelerimi hazırladıktan sonra bir tanesini alıyorum. Bu şekilde yanlara doğru ittirerek uzunlamasını açıyorum.
Uçlarından burkuyorum bu şekilde ve tekrar en ucundan birleştiriyorum. Zaten o kendiliğinden dönüyor. İyice burkun ki güzel bir şekilde dönsün ve birleşsin. Evet, bu şekilde. Şimdi diğer bezeleri de aynısını yapıyorum. Bu şekilde avucumun içiyle parmaklarımın daha çok uç kısmına yakın yerleriyle uzunlamasını açıyorum. Uçlarından burkuyorum, kenarlarından birleştiriyorum ve en ucunu da tekrardan yapıştırıyorum. Uç kısımlarını ters istikamette bu şekilde burkuyorum. Zaten kaldırınca hemen yuvarlanıyor kendiliğinden. Bu şekilde de çok güzel oluyor. Farklı bir şekil oluyor. Diğerlerini de simit olarak yapacağım. Uçlarını burktum, burktum ve ucundan birleştirdim. Yapımı gerçekten çok zevkli. Hiç sıkılmıyorsunuz yaparken. Şimdi tüm hamurların şeklini verdikten sonra pekmezli su hazırlayacağız. Bunun için bir çay bardağı suya üç yemek kaşığı pekmez ilave edip şöyle bir karıştırıyorum. Diğer tarafta da bir buçuk su bardağı kadar kavrulmuş susamım var. Simitlerimi önce pekmezli suya, daha sonra da kavrulmuş susama batırıp yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine yerleştiriyorum. Kalan hamurları da yine önce pekmezli suya, daha sonra kavrulmuş susama batırdıktan sonra hepsini fırın tepsisine güzelce yerleştiriyorum. Tüm simitlerim fırına gitmek için hazırlar. iki yüz dereceye ayarlamış olduğum fırına veriyorum ve üstü kızarana kadar pişiriyorum. Simitlerim pişti. Şimdi sizlerle dokusunu da paylaşmak istiyorum. Çok güzel, dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık oldu. Gerçekten içerisine koymuş olduğumuz soda sayesinde bu çıtırlığı aldı ve lezzeti de bir o kadar güzel. Gözünüz kapalı yapabilirsiniz. Şimdi bir tane daha size göstermiş olayım. Çıtırtısını sizler de duydunuz. Çok ama çok lezzetli oldu. Sizler de mutlaka deneyin. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyor olacağım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.